Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih Burak Öktem. Yeni bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Bakım serisinin ikinci videosu, yani polen filtresinin değişmesiyle sizlerle birlikteyim. Bundan önce motor hava filtresinin değişmesini göstermiştim sizlere. Eğer onu izlemediyseniz onu da sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Polen filtresini değiştireceğiz. Mann'ın yeni çıkartmış olduğu FreciousPlus adlı on dokuz on dokuz F P on dokuz on dokuz kodlu filtresini deneyeceğim. Bu Toyota Corolla için iki bin on yedi model bir otuz üç aracımda kullanacağım. Bunun on beş bin kilometre ya da bir yılda bir değişmesi gerekiyor. Söylediklerine göre alerjenlerin yüzde yüzünü, bakteri ve küfün de yüzde doksan sekizinin kabin içerisine girmesini engelleyebilecek bir filtre. Eğer takip edenleriniz varsa zaten yeni bir filtre olduğunu, yeni çıkartmış oldukları bir filtre olduğunu göreceksiniz. Şimdi size bu filtrenin nasıl takılacağını göstereceğim. Ben mann filtreyi tercih ettim. Sizler de başka bir firmanınkini ya da mann filtresini tercih edebilirsiniz. Ürünün linkini açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi uygulamaya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Hazırsak uygulamaya geçelim. Evet, polen filtremiz Toyota Corolla iki bin on yedi model araçlarda torpido gözünün arka kısmında. Şimdi öncelikle torpidoyu sökmemiz gerekiyor. Açıyoruz. Şu kenarda bir pistonumuz var. Bu pistonu sağa doğru çekip devre dışı bırakıyoruz. Sonra şu şekilde karşılıklı içeri doğru çekip şu şekilde, e, aşağıya doğru sarkıtıyoruz torpidomuzu. Görmüş olduğunuz gibi klima ünitesi burada. Bizim filtremizi koyacağımız yer de burası. Ben şimdi kamerayı biraz yaklaştıracağım. Sonra devam ediyoruz. Şimdi kamerayı yaklaştırdım. Klima ünitemiz burada. Filtremizi takacağımız yer burada. Şuradaki klipsi açtıktan sonra şu şekilde kapağını alıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi polen filtremiz burada, çekerek kendimize doğru alıyoruz. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi bayağı da değişme zamanı gelmiş. Aradaki şeyleri falan görüyorsunuz. Ee, şimdi yeni mann filtremizi takalım. Mann filtremi kutusundan çıkartıyorum ve görmüş olduğumuz gibi diğer karbonlu olanlara göre biraz farklı. Şöyle bir rengi var, sarı. Şimdi poşetinden öncelikle bir çıkartalım. Filtremizi poşetinden çıkarttım ve içerisinden şöyle gösterirsek karbon filtrelere göre birazcık daha değişik. Şu şekilde bir kağıdımız çıkıyor. Bu kağıdımıza bakarsak da bir yazı var. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi filtremizi yerine yerleştirirsek Şu şekilde filtremizi itiyoruz. Şimdi çıkartmış olduğumuz ilk kapağımızı da şu şekilde önce bu taraf olacak şekilde, sonra da burayı oturtacak şekilde kapatıyoruz. Ve işlemimiz bu kadar. Şimdi açmış olduğumuz torpidomuzu kapatalım. Biraz ittiğimizde oturacak. Şimdi köşedeki pistonu takmayı göstereyim. Şimdi bu pistonumuzu şu şekilde takıyoruz. Şu şekilde oturtuyoruz. Çıkartırken de şu şekilde çekiyoruz. Bu kadar basit. Sonrasında kapatıyoruz ve açılıyor. Polen filtresinin değişmesi bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda yağ ve yağ filtresini değiştireceğiz.